Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftada sizlerle ev inceleme serimizin üçüncüsünü çekeceğiz. Bu haftaki şehrimiz Milano.
Evet arkadaşlar, Milano'nun merkezi ve çevresindeki evlere bakacağız. İlçeleri değil, Milano'ya 10 kilometre mesafedeki maksimum yerlere bakacağız arkadaşlar.
Yani 10 da olabilir, 15 de olabilir, bilmiyoruz.
Yani hani hiç uzak değil yani. Sonuçta Milano büyük bir metropol olduğu için etrafta metrosu işte tramvayı falan.
Ama fiyatlar bizi biraz şaşırttı. Yani yakın olmasına rağmen güzel fiyatlar. Bence iyi yani. İsterseniz incelemeye başlayalım.
Yani Milano gibi bir yer için bayağı güzel fiyatlar yani.
<laughs> Güzel fiyatlar, evet.
Evet, başlayalım arkadaşlar videomuza.
Başlayalım.
İlk evimiz 120.000 euroya 92 metrekare Milano'nun Lambrate bölgesinden. Şöyle bir apartman dairesi. Burada böyle bir yatak odasını göstermiş. Girişi, salonu, gene salon, salon, şöyle salon. Evet, şöyle bir mutfağı var. Mutfakta küçük bir mutfak. Böyle bir holümüne bir şey var işte.
Balkon herhalde o kapalı.
Bana bilmiyorum ne olduğu belli ki fotoğraflar çok kötü çekmişler yatak odası.
Yatak odası.
Ben baştan da incelemiştim biraz da.
İkinci yatak odası. Bir de salon var işte.
Evet. Böyle de banyo.
Banyosu.
Banyo güzelmiş bak, banyo büyük herhalde. Şöyle hem duşakabini hem küveti var. Küçük bir şöyle kileri var. Apartmanda şu zemin katı arkadaşlar. Ondan sonra 139.000 euroya 70 metrekare Cimitero Maggiore mi bölgenin adı? Burası da böyle direkt herhalde burası ya salon ya yatak odası mı acaba?
70 metrekare 1+1 bir banyosu var.
Bu yatak odası galiba. Burası mutfak muhtemelen arkadaşlar. Çünkü burada kombi var. Bayağı küçük bir mutfağı var yani dolapları koyduktan sonra yani.
Ay, ev tadilat istiyor. Zaten belli.
Düşünsene şuraya bir dolap koyduktan sonra yer kalmıyor yani.
Yani bir kişinin girip yemek yapabileceği kadar bir alan var işte.
Aynen burası. Burası giriş böyle. Banyosu. Küvet var banyoda. Burası gene banyoya duşakabin de var. Hem duşakabin hem küvet. Burası herhalde yatak odası muhtemelen. Şöyle. Aynen. İki oda. Birinci oda.
Biri oda, biri banyo.
Aynen. İki tane oda var.
Biri yatak odası, biri salon yani o odaların.
Aynen. 139.000 euroydu o da. Böyle 145 bine bir tane var. 104 metrekare diyor.
Bu evlerin ortalama yapım yılı 1960-65 falan.
Gallara teyze mi yazıyor? Hepsi 60 neredeyse.
Aynen ve şeye yakın arkadaşlar. Trene, tramvaya, trene falan yakın.
Hepsi aynen, hepsi o öyle bölgeleri seçtik. Bu apartman
3 artı 2 artı 1. 3 odalı.
3 oda bir banyo. Zemin kat diyor. Zemin kat da zaten şeyde gözükmüyor.
Şu resim.
Aşağıda kaldığı için. Buralarda. Evet. Burası böyle hemen salonlu muhtemelen.
Bütün odalar kitaplık arkadaşlar.
Yani bayağı bir değişik bir kullanma tarzı olmuş. Yani salonda yatak bile var yani. Yatak var, koltuk var, ütü masası var.
Orası salon değil, yatak odası herhalde, ayrı bir oda.
Vallahi bilmiyorum neresi. Yani 104 metrekarelik bir evi nasıl bu hale getirmiş bilmiyorum. Oda da bölmüş mü, kiraya mı vermişler acaba, ne yapmışlar bilmiyorum. Şöyle mutfağı da şey yapmış, merdiveni yükseltmiş.
Zaten 104 metrekareyi burada göstermiyor herhalde.
Bana bu da %4'ün 4'ünü gösteriyor. <laughs> Yüz yok. Şu apartman arkadaşlar bayağı da güzel. Bu apartmanda bu yeniydi yanlış hatırlamıyorsam.
Hangi yılda yapılmış?
Aynen 2000 yılı oturulabilir durumda diyor.
Aynen 2000.
Zemin kat.
Bunların aidatları da ortalama 200 euro, 150 euro, 160 euro falan arası.
150 ile 200 euro arası muhtemelen.
Aynen.
Şöyle 150 bin euroya bir tane var. Casoretto bölgesiymiş. Milano'nun 80 metrekare diyor. 3 oda bir banyo diyor. 80 metrekareyi nasıl 3 oda sığdırmış?
Yani bu apartman da dışarıdan bayağı çok hep dar uzun odaları. Dar uzun ama dışarıdan güzel apartman. Eski tarzda bayağı güzeldi.
Yani şöyle, bu herhalde fotoğraflar kötü çekilen apartman. Evet, şöyle bir banyosu var.
Banyosu.
Banyo demişim, mutfağı var.
<laughs>
Mutfakta arkadaşlar, ben bu fotoğrafa biraz önce de bakmıştım. 90 santim şurası olsa 60 santim fırın. Şu kenarda da normalde 60 santim oluyordu. Onlar daha küçük, 45'lik yapmış herhalde. Bayağı küçük yani.
2 metre yok bile.
2 metre genişliğinde bir mutfak yani. Baksana şurası 60 santim yok, burası 40 santim.
Yanlış yapılmış. Yani mutfak aslında daha güzel mutfak yapılsa oraya daha büyük bir mutfak da sığdırabilir.
Ya eski binalarda, evlerde böyle yapmışlar işte zamanında demek ki. Böyle küçücük bir mutfak yapmış yani çok.
Bu da eski binaydı. Bu 1700 yılı mı neydi yazıyordu bunda herhalde.
Şurada bir banyosu var işte. Duşakabini gene. Koridoru. Banyosunu gene çekmiş. Burası salonu. Salonda böyle ince uzun. Evet, salonu.
Yani fotoğraflardan hiçbir şey anlaşılmıyor.
Koridor.
Evin neresi neresi.
Yani şu ne şu fotoğrafta yani. Ana.
Köşe.
<laughs> Evet, eşim dediği gibi. Burası muhtemelen yatak odasıydı.
Koca bir dolap vardı.
Aynen yatak odası. Şöyle balkon da var bunun.
Burada giyinme odası yapmışlar bir de.
Arkadaşlar şurayı da şunlardan bir tanesi banyoydu değil mi?
Hı hı. Diğer taraftaki de giyinme odası herhalde.
Şurada gene bir tane daha var. Öbür fotoğrafta gözüküyor galiba. Aynen. Şurası da giyinme odası yapmış.
Aslında çok saçma bir şey. O odadan iki tane oda çıkar.
Yani genelde öyle çok yapılıyor. Bina da şu binaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Geç fotoğraf, daha net fotoğrafı var herhalde.
Bu pembe bina. Bu da hemen trene yakın.
İstasyonun yanında. Hı.
Evet, bina da şu bina. Güzel bir bina. Restore edilmiş. 80 metrekare. 1960 yılı. Aa yok, restore edilecekmiş.
960.
Pardon. 1960 yılı. Ondan sonra arkadaşlar şöyle 153 bine 75 metrekare var. Burada ne diyor? 75 metrekare 3 oda bir banyo diyor. 4. kattaymış. Arkadaşlar bu binanın da bahçesi benim çok hoşuma gitti. Acayip büyük böyle park gibi bahçesi var. Şöyle bir çocuk odası var. Şöyle bir tane banyosu var. Küçük bir küvet koymuşlar. Büyük küvet değil. Burası böyle yatak odası. Böyle bir salonu var. Mutfağı da gene şu küçük şu karşıdaydı değil mi?
Aynen.
Aynen şurada küçük şöyle bir mutfağı var. Arkadaşlar İtalya'da böyle eski binalarda böyle mutfaklar görmeniz normal. Yani biz Türklerin pek hoşuna gitmez ama eski binalarda İtalya'da böyle şehirlerde normal. Çok fazla karşılaşıyorsunuz. O evde bir Koça bölgesindeymiş Milano'nun. Şöyle 155 bine 72 metrekare var.
İki odalı.
Comasina bölgesinde. Muhtemelen metro çok aşırı yakındır.
Bu da dördüncü kat diyor.
Evet, bu da yani gökkuşağı diye biz buna isim koyduk. Evin gökkuşağı gibi. Salonu böyle.
Renkli bir kişilik.
Evet. Muhtemelen resim öğretmeni.
Yok, renk resim öğretmeni olması gerekmiyor.
<laughs>
Yani renkleri sevebilir. Normal bir şey.
Bizim resim öğretmeninin evi böyleydi.
Halamın favorisi.
Böyle bir yatak odası var. Yatak odası sade. Ayrıca şurada büyük, adı ne diye yetişkin yatağı. Burada da çocuk yatağı. Muhtemelen çocukla birlikte yatıyorlar.
Çocuk yatağına pek o da benzemiyor. O da bayağı bir buçuk kişilik gibi duruyor.
Acaba. Şöyle bir banyosu var. Yani bu evi alan kişi bence fayansları değiştirir ilk iş olarak. Şurada küçük bir kantini var. Yani böyle küçük ıvır zıvır koymak için bu çamaşır makinesiyle eşyaları koymuş. Muhtemelen gider var orada. Şöyle bir mutfağı var. Gene küçük ama diğer evlerin mutfaklarına bakaraktan bayağı büyük yani. Şuraya Amerikan usulü tezgah falan koymuş, sandalyeler. Şöyle bir balkonu var. İnce ve uzun. Gene yatak odasını göstermiş. Evde şöyle planı.
Evet.
Hangi yılda? Bakın.
Bu da gene 60'lardaydı. Pardon, çıktım evden de. Arkadaşlar hemen bakayım. Aynen. 60'lı yıllarda yapılmış.
Ortalama aidatları 150-200, 160 falan hep 200 genelde evlerin.
Aynen.
Bayağı yüksek aslında bizim bu bölgeye göre. Burada 50-60 oluyor arkadaşlar. <laughs>
Şunu göstereyim arkadaşlar. Bunda ama fazla fotoğraf yok. O yüzden hiç fotoğrafları değiştirmeye gerek yok. Çeken kişi aynı eski evin aynı yerlerini sürekli çekmiş.
Yine de değiştir istersen.
157 bin euroya 82 metrekare 2 oda bir banyo diyor.
2.
Ben bu evi bilerek koydum arkadaşlar. Çünkü bu kilisenin bahçesinde şurada tam bir giriş kapısı var. Muhtemelen eskiden hani güvenlik mi vardı acaba?
Bilmiyorum. Yani kiliseyle aynı bahçenin içindeymiş bu ev.
Öyle bir şey. Bak şurası giriş. Aynen tabii canım, kilisenin bahçesinde. Şuradan giriş var kiliseye. Şu karşıda hemen kilise var. Burada da bu küçük kulübe var. Bunu restore etmişler böyle şimdi satıyorlar muhtemelen.
Ama hala inşaat halinde herhalde.
Şöyle bir ya sıvay çekmiş bırakmış.
Buydu herhalde değil mi? 1700 yazıyordu.
Aynen 1700 yılında, çünkü muhtemelen kilise o tarihte yapıldı herhalde.
Aynen.
Kulübe de öyleydi. Aynen şurada görüyorsunuz 1700 yılı diyor. Restore edilecek diyor.
Acaba rahip kalsın diye mi öyle yaptılar onu?
Belki de şimdi rahip yok herhalde.
Rahip evi. Bizim imamlara bazen aynı oluyor. Caminin arkasında bir müştemilat gibi bir şey oluyor. Öyle bir şey mi? Müştemilat değil de ne deniyor ona?
Bu acaba?
Caminin arkasında bir imamın evi oluyor genel.
İmamın evi yani. Ha?
İmamın müştemilat farklı bir şey.
Müştemilat olur mu? Normal ev oluyor. Bayağı iyi, güzel bir ev oluyor. Şöyle 158 bine var bir tane. 70 metrekare diyor. İki oda bir banyo diyor.
Milano'ya mı taşınalım, ne yapalım ya?
Şöyle bir salonu var. Valla büyük şehir ben sevmiyorum. Şöyle bir mutfağı var. Mutfak büyük ama eski usul şey yapmışlar.
Yani mutfak yapılacak ama mutfak yeri burası desen yani ona.
Hani bu buraya direkt şey yapmış ya. Şeylerden yapmış herhalde.
Demir şeyden koymuş yani.
Demirden raf yapmış. Aynen.
Yani hiçbir şey yapılmamış aslında.
Bizde ne tereklik mi diyorlardı? Bizim o taraflarda tereklik mi bir şey diyorlar arkadaşlar. Böyle eskiden mutfaklar böyleydi. Böyle kumaşla kaplıyorlardı. Duvara da öyle şey yapıyorlar, raf. Salonu.
Salonu
Şöyle yatak odası var. Banyosu. Gene şey küçük bir küvet. Büyük küvet değil. Koridoru. Tekrar mutfağa çekmiş şöyle. Salonu.
ve yatak odası.
Yatak odası. Yatak odası. Bunun bir odası mı vardı ya?
Bir tane yatak odası var.
Evet. İki oda diyor ama.
Tam işte bir yatak odası var, bir salonu var.
Salonu mu diyor?
Salonda da oda diyorlar ya İtalya'da.
Evet. Hemen buna da bakalım. Bu da muhtemelen 65 yılında yapılmış. Oturulabilir durumda diyor. 70 metrekare diyor.
Diğer eve geçelim.
Bu da Olmi bölgesindeymiş. Şimdi şöyle bir ev var. 165 bin euroya. 100 metrekare. Muhtemelen o demek ki binanın yakınlarında bu.
Aynen, eski bina gene. Olması bayağı kötü.
Yani
Yani aslında güzel görünüyor ama ev kullanışsız hale getiriyor biraz.
Aynen. Yani çok büyük aslında. 100 metrekare diyor ama işte Sinem'in de dediği gibi köşelere gittikçe daraldığı için, yani alçaldığı için pek ev şey durumda değil yani.
Bizim emlakçıya Tayfun'un söylediği kriterler arasındaydı, böyle çatı katı istemiyordu, böyle aşağı doğru inen. Yani basık tavanlı böyle çatı katı istemiyorum demiş.
Yani aslında güzel ama hani sonuçta yani kullanışlı olmuyor.
Kullanışlı olmuyor ya.
Bak şimdi bunun bir fotoğrafı var. Bu arada bilgisayar yavaşladı, kusura bakmayın. Bunun bir fotoğrafı var. Mesela şurada.
O altındaki
Bak görüyorsun, dipte görüyor musun ne kadar daralıyor.
Hı.
Şurada bak gözüküyor, dipte bayağı bir daralmış yani. Adamın kafasını diyecek yani şu.
Kafasına ya? Kafasına değmez mi?
Allah korusun deprem olsa kafana düşecek. <laughs> Öyle düşün. Evet.
Böyle evlerin aşığı da var yani. Alanı var, alıcısı vardır.
Yani bu da böyle 165 bin euro, 100 metrekare. 5. katta. Yani ben bunu hani tercih etmem yani.
Tercih etmez.
Şöyle 170 bin euro, 80 metrekare var. Casoretto bölgesiymiş burası da. Şöyle bir salonu var. Mutfağı şöyle küçük bir mutfağı var. Evet, şöyle bir banyosu var. Şöyle bir yatak odası var. Tekrar yatak odası. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bu bayağı küçük bir şey yani. Evet, 199 bin euro şu var. Bu da Rogoredo bölgesindeymiş.
90 metrekare, 3 odalı, bir banyolu, ikinci katta.
Burası salonu. Ev dışarıdan böyle arkadaşlar.
Dışarıdan. Avrupa yakasının evi ya.
Burası çocuk odası muhtemelen. Burası böyle arkadan görüntüsü evin. Koridoru.
Koridor.
Mutfak gene. Mutfağını çekmiş böyle. Gene bunun bayağı bir karmaşık evdir arkadaşlar.
Tayfun'un deyimiyle karmaşık mutfak.
Hiç doğru düzgün bir ev denk gelmedi şimdiye kadar. <laughs> Al birini vur ötekine. Böyle bir salonu var.
Demek ki Milano'da karmaşık insanlar yaşıyor.
Şöyle bir yatak odası. Bu başka ikinci yatak odası herhalde. Demek ki böyle değil.
Aynısı da olabilir. Başka açıdan çekmiş sanki.
Acaba?
Aynısı bence.
Aynı ha. Yo. Demek ki böyle mi diyor?
3 tane odası var zaten yazıyor yani. Muhtemelen 3 tane yatak odası var. Banyosu da böyle.
Nasıl mavi? Maviyi çok seviyorlar.
Yani şöyle bayağı büyük bir apartman. İkinci katı diyor. Bu da 199 bin euro arkadaşlar. 90 metrekare. Şöyle 219 bine var bir tane 110 metrekare.
Bu evlerin hepsi merkeze 10-15 kilometre falan yakın.
Bak bunda yazıyor zaten. San Siro bölgesinde, yani San Siro Stadyumu'nun Milano'daki meşhur San Siro Stadyumu'nun yakınında. San Siro da zaten merkeze yakın yani. Merkeze 5-6 kilometre falandır muhtemelen. Bu da 110 metrekare diyor. 4 oda bir banyo diyor. Birinci kattaymış. Salonu böyle.
Milano'da kiralar da pahalı diyorlar ama acaba kiralar nasıl böyle bu bölgelerde?
Vallahi fiyatlar buraya bakarak iki kat olduğuna göre muhtemelen kiralarda. Hani ben tam merkezine bakmadım yani. Tam asıl merkezine baksan yani. Zaten bir iki tane oradan bina buldum. Bakmıştım, acayip deli paraydı arkadaşlar.
Futbol
Duomo meydanı var. Eğer o Duomo meydanından bakarsanız fiyatlar çok aşırı yüksek. Böyle yatak odaları var. Şöyle bir banyosu var. Banyoda hiç fotoğraf gözükmüyor. Ben mi görmüyorum, fotoğraf mı gözükmüyor?
Yani ışık gelmiş. Beyaz bir de banyo. Yeşillikli bir yerdeymiş.
Evet. Bu da 219 bin euro istemiş. 110 metrekare. 4 oda bir banyo. Birinci katta. Garajda varmış.
Garajda varmış.
Yani o evi iyi aslında bölgesi. Şöyle bir tane 250 bin euroyu buldum. 79 metrekare. Bu da apartman dairesi. Böyle şöyle bir salonu var. Şömineli falan.
Burası güzelmiş. Biraz ferah.
Dubleks ev. Şöyle bir mutfağı var. Mutfağı uzun.
Büyük.
Yani şöyle üst kata çıkan merdiveni var. Üst katta da şöyle muhtemelen yatak odası böyle. Yani
Çocuk odası.
3 tane oda var herhalde üst katta. Banyosu var şöyle bir tane. Küvetli falan. 2 tane var banyo.
79 metrekareymiş ev. Yani bizim ev kadar. Bizim ev kadar o kadar nasıl?
Hani şöyle de bahçesi de var yani 250 bin euro birinci kat diyor. Yani muhtemelen böyle bir dubleks bir villettan herhalde 6 katı falan. Ya da Villetta Schiera diyor. İkiz villa var ya, öyle bir şey olabilir.
Olabilir.
Arkadaşlar bir tane şöyle bir şey buldum. 16 milyona Milano'da 765 metrekare 8 oda 5 banyo <laughs> 2 araba garajı var.
16 milyon euro.
Evin içi şöyle. Burası koskoca böyle salonu. Burası muhtemelen üst kat böyle. Üst kata balkon yapmış, şey yapmış.
Yemek alanı.
Yemek masası falan koymuş. İş mi artık yemek. Şöyle bir mutfağı var.
Tayfun eve bayıldı.
Şöyle bir mermerden şey var. Banyosu.
Banyosu. Hiçbir şey gözükmüyor be. Kör eder bizi adam.
Vallahi burada ben hiç görmüyorum yani. Burası da hamam küveti var. Adam bildiğin hamam usulü yapmış yani.
Göbek taşı da var mı?
Şöyle giyinme kabinleri var. Kıyafet kabini.
Giyinme kabini.
Giyinme kabini, kıyafet kabini neyse. Şöyle bir yatak odası var. Şöyle göstereyim. O güzel böyle bir balkonu var. Teras. Şöyle bir oturma odası yapmış, dinlenme alanı.
Valla ev sarmaşıklar evi mahveder ya.
Ama demek ki etmiyor. Böyle bir bahçe falan da var. Bayağı 765 metrekare alanına bahçeli ev bu. İşte bahçesi falan da var. Bayağı güzel yani, 16 milyon ama deli para. Muhtemelen de Milano'nun merkezinde arkadaşlar. Yazıyor. Corso Magenta diyor.
Merkezde daire yok muydu ya?
Ya daireler var da ara sokaklarda öyle yerler de var. Şöyle bir tane 10 milyona da böyle bir şey buldum. Duomo'da, merkezde bu.
Bu ortada şey.
Oo, yatak odasına bak.
Evet.
Bizim pizzada gittiğimiz otele benziyor.
Çok güzelmiş.
Şöyle bir banyosu var.
Kendini tam bir kraliçe hissedersin herhalde bu evde yaşasan. Prenses.
Valla fotoğraf başka da yok. İki tane koymuş, iki fotoğrafla zaten. Adam evi çok güzel satar. Bu proje mi acaba ya? Sanki fotoğraflar.
Sanki resimler yapay gibi değil mi?
Aynen.
Yapım bir şey ne?
800 metrekare diyor.
Yani eski bir evse muhtemelen.
Ha, daha yapılacak. Bu evin şeyi. Muhtemelen böyle bir bina var. Onu yapacaklar, dönüştürecekler. 800 metrekare diyor. 8 oda, 4 banyo, zemin kat.
Binanın yapım yılı yazmıyor mu?
Hı? Ristrutturato. Bak burada restore edilmiş yazıyor.
Hiç binanın hiç yaşını yazmamışlar.
Pek anlamadım. Zemin kat diyor.
Neyse zaten alamayız da yani 10 milyon euroyu hayatımız boyunca göremeyiz belki.
Yani evlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Şöyle ben birkaç tane buldum. Videonun başında da söylediğimiz gibi eğer Milano'nun dışına çıkarsanız ilçelerine yani bayağı bayağı ucuz fiyatlar bulabilirsiniz.
Daha da ucuzlayacaktır köylerine, ilçelerine.
Zaten her tarafta tren, metro falan öyle şeyler Milano'da olduğu için sıkıntı olmaz yani.
Yani sen eğer Milano'da çalışıyor olsaydın ben buraları da tercih etmezdim. Çünkü o kadar çok aidat vermek istemem yani. Daha makul seçeneklere giderdim. Yani sonuçta trenle her yere gidiyorsun aynen.
Yani tabii ki. Ama Türkiye'den ya da başka bir yerden buraya öğrenci falan gelecekse yani bence Milano'nun merkezine değil de merkeze yakın küçük ilçelere bakmaları daha mantıklı.
Yani istasyona çok yakın olan bir yerden mesela bir ev tutsan ya da ev alsan hani hemen sabah uyanır uyanmaz sadece istasyona yürüyeceksin. Oradan trene bin, işine git, in.
Yani
Zaten iş yerlerine de istasyon İtalya'da hep şehir merkezlerinin ortasında oluyor yani.
videoyu burada bitirelim. Fazla da başınızı şişirmeyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Hoşça kalın.
Hayır, kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.
Zaten o kesin. Abone olun, beğenin. Lütfen yorum yapın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.